Merhaba Altay Bey.
Merhaba Cenk Bey.
Şimdi tou TV'de yeni bir seriye başlıyoruz ve bu serinin ilk başlangıcı sizsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bu seride meslekleri, yaptığımız meslekleri konuşacağız. Özellikle sanat mesleklerini konuşmayı düşünüyoruz. Sizinki her ne kadar sanata <laughs> biraz uzak olsa da
Daha başlangıçta başladı. Daha başlamadan bitirdi röportajı. Güzel Sanatlar Akademisi'nden mezunum Cenk Bey.
konuşacağız.
Sormak istediğiniz buysa.
Çok güzel. Güzel Sanatlar Akademisi'nden mezunsunuz. Güzel Sanatlar Akademisi'nin ney mimarlığıydı sizin mezun olduğunuz bölüm?
Peyzaj mimarlığı ve kentsel tasarım bölümü.
Peyzaj mimarlığı ve kentsel tasarımla ilgili bize ne söyleyebilirsiniz? Nasıl bir bölüm, nasıl giriyoruz ve ne yapıyoruz?
Benim zamanımda yetenek imtihanıyla alıyordu. Gerçekten yetenekli olmanız lazım. Üç boyutu çok iyi algılamanız lazım.
Yetenek sınavında ne soruyorlar? Ne yaptılar sizin zamanınızda?
Normal.
Şimdi öyle bir şey yok bildiğim kadarıyla.
Yok mu artık? Vay anasını.
Bildiğim kadarıyla yok.
Peyzajda yetenek sınavı olmuyor. Daha çok fotoğrafçılık, resim, bazı mimarlık bölümlerinde.
Vay, onu bilmiyordum.
O yüzden sordum sizin zamanınızda ne?
Çöpçü oturtup çöpçüyü çizdirdiler.
Tamam.
Portfolyomuza baktılar. Geçmişten gelen ne var, ne çizmişsin, ne tasarlamışsın. Bir de mülakat yaptılar.
Peki okulda öğrendiklerin neydi? Neler gösterdiler okulda? Neler öğrettiler? Peyzaj mimarlığı ve kentsel tasarım dediğimizde ne anlıyoruz? Ne öğreneceğiz biz okula, o bölüme girdiğimizde?
O bölüme girdiğimiz zaman <clears throat> ilk 2 senesi iç mimarlıkla eşit gidiyor. Space design, yani alan tasarımı. Alan nedir, boşluk nedir? Bunlar ne ifade eder? Bu basic design dediğimiz şeyleri öğrendik ilk 2 sene. Ondan sonra herkes kendi dalına ayrıldı. Biz peyzaj olduğumuz için daha çok park, bahçe, ağaç, ne nerede olur, güneş etkisi nedir? Bunları öğrendik.
İlk iki sene diğer bölümlerle aynı derslere mi girdiniz?
Tabii.
Aynı sınıfta?
İç mimarlıkta aynı sınıflara girdik.
Çok enteresan.
Enteresandı gerçekten. Sonra ne oldu hiçbir fikrim yok. Takip etmedim.
Şu anda öyle olduğunu pek düşünmüyorum ben.
Buyurun.
Hangi okul?
Bilkent Üniversitesi mezunuyum. 2001 mezunuyum. 96'da girdim. 2001'de mezun oldum.
O zamanlar insanlar yoktu. Siz neyin peşindesiniz?
Ya Elif Hanım, siz var mıydınız o zaman?
<laughs>
<laughs> <laughs>
Yapıyorum 2 yaşında.
<laughs>
Sonuçta.
Süper ya.
Yani bak varmış insana. Peki niye peyzaj mimarlığını seçtiniz? Hani
Yani ben iç mimarlık çok istiyordum.
evet.
Benim babam yüksek mimar. Onunla beraber çocukluktan itibaren evimizde bir çizim masası vardı, yatay masa. T cetvelimiz vardı. Çocukluktan itibaren onunla projeler çiziyorduk. Ben kendi evlerimi tasarlıyordum. O kritik veriyordu bana. Oradan gelen bir şey vardı. İç mimar olmak için gittim. İç mimarlığa başvurdum. Yetenek sınavları dediğim gibi o zaman aynıydı. Ondan sonra iç mimarlığa kabul edildim. O gün babam nereden geldiyse, nereden çıktıysa çıktı, geldi. Dedi ben senin iç mimar olmanı istemiyorum. Kentsel tasarım diye bir bölüm açılmış. Gelecek bu bölümde bunu okuyacaksın dedi. Selam.
Ve gelecek gerçekten o bölümde mi?
Abi gelecek gerçekten o bölümdeydi. Eğer düzgün işletilen bir belediye sistemimiz olsaydı, özellikle okulda okuduktan sonra, bölümü öğrendikten sonra, ne yaptığımızı öğrendikten sonra belediyede çalışmayı çok isterdim. Kentsel tasarımcı olarak.
Ama Türkiye gibi bir ülkedeki belediyelerde çalışmak herhalde çok çok daha zor olacaktır.
Evet maalesef. Maalesef çünkü yeşil alan ilan ettikleri yerleri eninde sonunda 10 sene içerisinde rant alanına çevirip oraya bina yapmayı istiyoruz. Bu konuda itirazlar bilmem neler olmasına rağmen maalesef bir güçlü bir şey yok. Kentsel tasarımcıların güçlü bir ne derler ona? Güçlü bir eli yok siyasi olarak.
Yani bizim bu seriyi başlamamızdaki sebep zaten videoları izleyen gençlerin bir meslek seçerken, bir hayat çizgisi seçerken nelere dikkat etmesini gerektiğini anlatalım diye bu video serisini çekmek istedik ve özellikle video çekeceğimiz insanları bu işi uzun süre önce başlamış insanlardan seçmeye çalışıyoruz ki bunca yıl oldu, 2001 mezunusun. 2001'den beri peyzaj mimarlığı seçtiğinden memnun musun? Hani bu yola girmekteki düşüncen neydi ilk başta? Neler yapabileceğini düşünüyordun ve neleri yapamadın? Belediye işleri harici.
Dediğim gibi ilk başta peyzaj hiç istemiyordum. Çünkü peyzaj mimarlığı her zaman bir kadın işi olarak görülür. Çiçek böcekle uğraştığın için. İlk sene zaten o yüzden kaldım. İlk seneye tekrar etmek zorunda kaldım. Sonra hocalarla konuştukça bölüm başkanı özellikle çok ilgilenmişti bizimden. Peyzajın ne olduğunu, özellikle kentsel tasarımın ne olduğunu konuştukça çok sevdim. Çünkü halka hizmet ettiğin bir dal. Toplum için yaptığın işler var orada. Parklar, oturma alanları, boşluk alanlar. Sayısız hizmet söz konusu. Onu sevdikten sonra zaten bölümden dereceyle mezun oldum. Güzel bir ekibim vardı. Birçok yarışmaya katıldık. Peyzaj sevilmesi gereken bir şey. Herkesin ihtiyacı olan bir şey.
Herkes balkonuna iki çiçek ekip bir yeşil alan özlemini gideriyor. Ben onu daha artistik bir şekilde, daha sanatsal bir şekilde yapıyorum. O yüzden hoşuma gidiyor yani. 2001'den beri 3 sene şantiye şefliği yaptım. Çok sıkıntılıydı. Ondan sonra daha keyfi işler yapınca, eşin, dostun işlerini yapınca çok daha keyifli olduğunu anladım.
Peki okul bitti. Okuldan bitti.
Okul bitti.
Mezun oldun ve iş aramaya başladın bir peyzaj mimarı olarak.
Evet. Evet.
Nerelere başvurdun? Neler geçti başından? Hemen kabul oldu mu ve hemen iyi bir şekilde çalışmaya başladın mı? Beklentilerin neydi mezun olduktan sonra?
Okul bitmeden önce birçok yarışmaya katıldık. Dediğim gibi ekibimle. O yarışmalarda kimle bağlantı kuracağımı, kimle görüşeceğimi biliyordum zaten. Dolayısıyla belediyelere başvurdum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi özellikle istediğim bir noktaydı. Mezun olur olmaz ilk hafta CV'lerimi göndermeye başladım. Maalesef cevap gelmedi.
Normal.
Benim özel durumum vardı. Benim babam da politikacı olduğu için politikanın işlediği yerlere, belediyelere, valiliklere, bir takım resmi kurumlara girmemi istemedi. Herhangi bir dedikodusu olmasın diye. Dolayısıyla özel sektöre iş başvurusunda bulundum. Başarılı bir öğrenci olduğum için de o zamanlar İstanbul'da büyük işler yapan Büyük Çamlıca Fidanlığı'nda 8. ya da 9. gün iş buldum kendime.
İyi, süper, çok hızlı bir şekilde buldum.
Evet.
Peki nasıl başladı iş? Girdin. Okulda gördüğünle iş hayatı çok farklı sonuç olarak. Hani çok değişik bir alana giriyorsun, tanımadığın insanlara patron diyorsun, abi diyorsun, üstlerin var, altların var.
Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Ne oldu ilk başladığında?
Çok havalı bir ortamdan, o bizim okulumuz çok havalıydı o dönemlerde.
Evet, tabii canım.
Bir de kentsel tasarım, Türkiye'de daha odası bile olmayan yeni yeni belediyelere gelmiş böyle yabancı uzmanların belediyelerde adam yetiştirdiği zamanlardı. Çok havalıydık, çok burnumuz yukarıdaydı. İlk işe başladığım zaman sudan çıkmış balığa döndüm. Zaten şantiye şefi olarak alındığımı bilmiyordum işe. Bir peyzaj mimarı olacağım, oturacağım masa başında, bilgisayar başında şantiyedeki projeleri yöneteceğim zannediyordum. Ama ilk gün saat 6.30'da şantiyeye dikilince 14 çalışanın önüne onlar bana baktılar, ben onlara baktım. Ne yapacağız dedim. Onlar da ağaç ekeceğiz dedi. Ben mi yapacağım dedim. Al şunu tut dedi bir tane ustabaşı. <laughs> Elime küreği verdi. Şuradan başla dedi. O şekilde başladık.
E, süper. Öyle mi gitti peki yoksa bir şeylerin farkına varıp düzelttin mi?
Hayır, evet, ilk 3 ay çok bocaladım. İlk 3 ay pazar günleri fazla mesai yaptım. Cumartesi günleri fazla mesai yaptım. İşi öğreneyim, şantiyede işler nasıl yürüyor? Ceza almadan iş nasıl yapılır? Düzgün kurallara uyarak iş nasıl yapılır? Birçok kuralları varmış. Onu hiç bilmiyordum. Okulda hiç bahsedilmeyen şeyler. Şantiye kuralları, şantiye şefleri. Büyük bir inşaatta çalıştık. Kasaba projesinde çalıştık.
Çok fazla farklı unsur vardı. Yol yapımı vardı, altyapı vardı, elektrik vardı. Binaların ince işlerini yapanlar vardı. O arada biz girip içeriye çim yapmaya çalışıyoruz. Bitki dikmeye çalışıyoruz. Oranın drenajlarına, arazi drenajlarıyla uğraşıyoruz. Büyük mücadeleydi benim için. Ama strese girince insan daha çabuk öğreniyor bunları.
Değil mi? Hızlı bir şekilde adapte oluyorsun.
Daha hızlı öğreniyorsun, daha çabuk adapte oluyorsun. Bizim bitkilerimizin çoğu İtalya'dan geliyordu. Onun süreci farklıydı. Onun için sabah 4'te 5'te tırları içeri sokmamız gerekiyordu. İndirirken saymamız gerekiyordu. Onları ondan sonra pick-up'lara dağıtıp dikilecekleri bölgelere götürmemiz gerekiyordu. Ustabaşlarını ona göre bilgilendirmemiz gerekiyordu. Bitkiler karma karışık ve şeysiz geliyordu. Etiketsiz geliyordu.
Ne olduğunu da bilmen gerekiyor.
Evet.
Bir ayırman gerekiyor.
Evet, benim peyzaj konusunda en büyük eksikliğim o. Ben kendimi tasarımcı olarak gördüğüm için bitki öğrenmeye gayret göstermedim. Orada o da çok canımı çıkartmıştı.
Yani biz yıllarca okulda peyzaj mimarlığı okuyanlara kaldırım mimarı dedik.
Evet, işte orman mühendisliğiyle karıştırılan bir şey yani.
Ya peki bu onun nedir peki? Yani niye kaldırım mimarı diyoruz size?
E çünkü kaldırımları da yapıyorsun. Kaldırımdan sonra başlayan çimi de yapıyorsun.
Ha bir küçümsenir bir şey peyzaj mimarlığı.
Her şey küçümsenir canım. Her şey
Ya her şey küçümsenir ama hani mimarlık, iç mimarlık, peyzaj mimarlığı gibi gibi dalları sayarken peyzaj mimarlığı hep neden var ki?
altta böyle.
Ne gerek var ki?
Heh, evet, aynen öyle.
Yani iki ağaç dikeceğiz diye bunun mimarına mı ihtiyaç var?
Aynen öyle. Evet.
Diye biz okulda okumamıza rağmen, mimarlık okumamıza rağmen neyin ne olduğunu idrak edecek.
Sen Mimar Sinan'da okumuştun değil mi?
Evet.
Mimar Sinan'ın maalesef böyle diğer her şeyi küçük görmek gibi hocalarından öğrencilerine geçirdiği bir sıkıntısı var.
Evet, o öyleydi.
Evet. Uluslararası ödüllerim olmasına rağmen onlarla beraber dev bir portfolyoyla Mimar Sinan Üniversitesi'nin zamanındaki dekanına gittim. Kentsel tasarım master yapmak istiyorum size dedim. O zamanlar böyle çok egomuz şişik tabii, okuldan süper bir şekilde mezun olmuşuz.
Aldın mı cevabını?
Öyle bir bölümü biz kabul etmiyoruz dedi.
Ha işte bak ne güzel. Kabul etmiyoruz çünkü.
80 yaşında.
Evet.
Kendini geliştirememiş. Öyle bir bölüm var.
Geliştirememiş değil.
Bütün dünya onun üzerine gelişiyordu.
Mimar Sinan'da yok.
Evet, yok. Mimar Sinan çünkü. Babamın da aynı zamanda mezun olduğu Güzel Sanatlar Akademisi.
Baba. İşte demek ki oradan mezun olanlarda da bir sıkıntı oluyor.
Maalesef, maalesef farkındayım, farkındayım.
O yüzden sevmiyorsun beni yani.
<laughs> Çok sevdiğim söylenemez.
<laughs>
Ya Elif Hanım için buradayım ben daha çok. <laughs>
Tamam, benim soracağım sorular bitti. Sıra Elif Hanım'da. Elif Hanım, merak ettikleriniz, öğrenmek istedikleriniz vardır elbet. Hazır bulmuşken buyurun.
Aslında çok vardı.
Evet.
Sadece Çoğunun cevabını aldım.
Ve iyi bir şey olmadığını anladın. <laughs>
Yok, hayır, ben öyle bakmıyordum. Bence yani küçük bir proje ise tamam, belki iç mimar da yapabilir ya da hiç anlamayan biri de yapabilir ama bence sizin alan daha kentsel ve geniş projelerle de alakalı.
Hı, evet.
O yüzden ihtiyaç olan bir alan olduğunu düşünüyorum ama bize de hep peyzaj ya üf, yapıyorlar işte gibi anlatıldı.
Tamam, çok doğru. Bizim yapamadığımız neyi yapıyor bunlar deniyor. Mimarlar iç mimarlar için aynı şeyi söylüyor. İç mimarlar peyzaj için aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Mühendisler hepimiz için aynı şeyi söylüyor. Falan böyle bir garip bir dünyadayız.
Bir şey soracaktım. Hatta bölmeyeyim diye tuttum kendimi.
Unuttun değil mi? Evet, onu unut.
He, şeyi soracaktım. Mesela endüstri ürünleri tasarımında çok kapsamlı.
Evet,
Mesela otomotive de girebiliyorsun.
doğru.
Ambalaj da yapabiliyorsun. Sizde öyle dallar var mı? Yani alan alan ayrılıyor mu?
Biz de öyle dallanalım diye dediğim gibi daha odası bile olmayan Avrupa'da çok popüler olan bu kentsel tasarımı eklemişler arkasına.
Hı hı.
Öyle olunca bayağı bir şeyin açılıyor. Yani kent meydanları, parklar, bahçelere yönelebiliyorsun. Sadece kişisel bahçe tasarımından çıkıp ben daha çok onu tercih ettim. Her meslekte olduğu gibi yaptığın işi ne kadar özenerek yapıyorsan, ne kadar çalışarak yapıyorsan o kadar başarılı oluyor zaten. Onu da ucundan tutmadığın zaman dediğin gibi bir iç mimar gelip seni düzeltebiliyor. Burada drenaj olması lazım. Buranın kotunu doğru ayarlamamışsın. Hadi bakayım sen ne iş yaparsın da dönebiliyor iş yani.
Yani siz iç mimardan önce girip alanı da düzenliyor musunuz?
Tabii bütün kot ayarlarını yapıyorsun ama bahçeyle ilgili hani ev bir yerde yapılmış oluyor artık ince işlerine geçilmiş oluyor, kabası bitmiş oluyor.
Öyle hı,
Evin etrafındaki drenaj, bahçe drenajı, sulaması önemli olan ana parçalar, sulama kabloları, sulama bilgisayarı nerede olacak, bilgisayar kullanıyorsan o nasıl bir teknoloji olacak bunların hepsini önceden müşteriye anlatıyorsun, ikna ediyorsun.
siz yapıyorsunuz.
Herkesi otomatik sulamaya ikna ettim bugüne kadar. Çok mutluyum o konuda. Çok mutluyum o konuda.
Peki gençler ne yapsın şimdi yani? Üniversite tercihi yaparken akıllarında peyzaj yok diyelim.
Çoğunun aklında olmayacak, gelmeyecek de. Çünkü dediğim gibi belediyelerde büyük sıkıntı var.
Sadece puanı ona yettiği için mi peyzajı seçmeli biri?
Bu işin
Yani peyzajı ne düşünerek seçmeli bir insan?
abi eğer artık yetenek sınavıyla da girilmiyorsa orman mühendisi olsunlar yani. Peyzaj artık şeye dönmüş durumda. Nasıl söyleyeyim size?
Tamamen daha lüks yaşayanların kendi çevrelerinde bahçe, şu bu birbirlerine pas edebilecekleri insanların yaptığı bir meslek haline dönmüş durumda. Hani bu artık bunun kentle alakası yok, park tasarımıyla alakası yok, meydan tasarımıyla alakası yok. Eğer onu yapmak istiyorlarsa başka bir bölüme gidin arkadaşlar.
Peki tamam. Ne oldu? Bir şey oldu. Dedi ki ben okuyacağım. Kafaya koydu.
Evet.
Peyzaj mimarı olacağım dedi. Okulda ne yapması gerekiyor? Yani daha sosyal mi olması lazım? Çok fazla proje mi çıkarsın? Okulu aslında çok da sallamayıp kendini her alanda mı geliştirsin? Nasıl ilerlesin öğrenci?
Ya önünde arkasında daha doğrusu mimarlık olduğu için iç mimarlık, peyzaj mimarlığı, normal mimarlık zaten bir altyapıyla geliyorsun oraya. Bir elinin yeteneği var, gözünün yeteneği var, mekan algılama, renkleri doğru bilme, kullanma. Bunları geliştireceksin. Biz devamlı kütüphanedeydik. İlk 2 sene derslerimizin yanında bizi devamlı kütüphane kullanmayı öğrettiler. Kaynak araştırması yaptık. Önünde ne kadar çok örnek olursa o kadar geliştiriyorsun kendini. Bu yola girecekseniz çalışacaksınız arkadaşlar. Yani kitap okuyacaksınız, resim bakacaksınız. Yabancı kaynaklarda çıkmış çok fazla kaynak var peyzajla ilgili. Onlara bakacaksınız. Hocalarınızla tartışacaksınız. Belediyelerin yarışmaları var. Mutlaka katılın belediye yarışmalarına. Kazanamam demeyin. Mutlaka girin, kendinizi deneyin.
Peki benim son bir sorum var.
Peki. Bitmedi.
Kısa oldu ya.
Bitmedi sorularına.
İşe başvuracağım ve portfolyoyla da başvuruyorsunuz galiba.
Evet.
Nasıl satsın kendini? Yani nasıl desin ben şunda çok iyiyim mi desin, nereye başvurabilir?
Portfolyosuyla konuşsun. Portfolyo ne kadar gelişmiş olursa, ne kadar göze hitap eden tasarım olursa o kadar iyi. Kendisini hiç konuşarak anlatmaya şey yapmasın. Yani çabalamasın. Çünkü peyzajı öyle anlatınca anlaşılabilecek bir şey değil. Sen doğayı taklit ediyorsun orada. Ne şekilde taklit ettiğini görsel olarak sunman lazım.
Benim bitti. <laughs> Sorularım bu kadar.
Bitti mi? Son sözüm. Yani ne okursanız okuyun, çalışın. Sabah 7'de kalkın, akşam 7'ye kadar çalışın. Akşam yemek yiyin, sonra tekrar çalışın. Çalışmadan olmuyor.
Bu mudur ya?
Evet abi kesinlikle bu.
Köle olun.
Abi kesinlikle bu. Kesinlikle bu yani. Köle de olsan, patron da olsan çalışmak durumundasın abi. Pazar günü de çalışacaksın, pazartesi de çalışacaksın. Mutlu olmaya çalışın yani.
<laughs> Evet, bu söylediklerinden sonra kimse mutlu olamayacak zaten.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Abi niye çalışmak da mutluluk veriyor ya insana?
Mutlu olacağı işi yapsın, ona çalışsın.
Ya mutlu, ben ona çok inanmıyorum ya.
Niye ben mutluyum?
Sen mutlu görünüyorsun.
Ben sürünün tek örneği.
<laughs>
<laughs> Her gece ağlıyorum.
Evet.
Her şeyin sonu çalışmak ya.
Kişisel düşünceler sonra.
Gerçekten.
Ha, tamam olur.
Haydi. Görüşürüz.
Hayır şey yapmadınız. Clapperboard'unuz yok mu sizin? Ne biçim TV'siniz siz?
Var ben.
Var var.
Tou TV olarak
To değil, tuyu.
Tou ya. Ama clapperboard değil ki. Kandırıyorlar.